Merhaba arkadaşlar, bugün Trackmania oynuyoruz. Hoş geldiniz. Bu bir yarış oyunu. İlk defa bir yarış oyunu oynayacağım. İlk bölümden başlayalım. Güzel, sevdiğim bir oyun. Ee, eski yıllarımda oynuyordum. Şimdi çekmek istedim. Güzel bir oyun ya. Böyle yarışıyorsun. Zorlu bölümler var. Bu tabii ilk bölüm. Zor değil. Oynayalım bakalım. Hop, geçtim. Evet. Adamı on sekiz salise fark attım var ya, bir dursam geçecek yani. Hop. Evet. Bir saniye farkla geçtim. Devam devam. Evet. Güzel bir oyun ya. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim tabii ki. Oynarsınız, güzel. Bunun online'ı da var. Göstereceğim. Ah, yanlış. Enter'a basıp geri alabiliyorsunuz veya şey silme tuşunu. Evet, şu bölümleri hiç sevmiyorum. Adama bak, geçti beni, yürü git. Geçeceğim seni oğlum. dokuz salise. Sene geçer mi? dokuz salise neymiş? Hayır. <laughs> Olmadı. Ben bunları full geçmeden olmaz. Bunları ben full geçeceğim. Yoksa altın madalyasız olmaz. Bak böyle geçerler. kırk salise. Ve burada da bir fa- hayır, hayır, çarpma, çarpma, hayır. Oh. Geçtim. Geçtim adamım. Böyle biraz şu bölümlerden göstereyim, sonra online oynayacağız zaten. Böyle Türk'ü var, Yunan'ı var, İngiliz'i var. Bir sürü adamlar var. Değişik değişik haritalar var. Onlar da çok güzel sarıyor zaten. Ama tabii ki zor haritalar tabii adam yapıyor. Bazı haritalar var. Sadece gitme tuşuna basıp geçiyorsun. Of! Of, nasıl geçti o? <laughs> Adama nasıl geçti? Şu, şu bölüm çok fena ya. Şu bölüm ben hiç oynayamam ya. Bu bölüm nasıl oynayacağım? En sevmediğim bölüm ya. Şuna bak. Bak. En sevmediğim. Şöyle yapacaksın. Şuraya tutturacaksın da geçeceksin. Bir git ya, ben burada anca iki madalya alırım. Dur geliştireyim. Bu son kez oynayayım burayı. Şöyle. Şöyle. Yok. Dur bir kez daha oynayayım. Oynadıkça oynayasım geliyor tabii. Şöyle. Hayır, olmaz. Bu sefer daha kötü oldu. Neyse. Burayı hiç sevmediğim için olmaz. Buraya geçemem. Devam etmek için tabii ki basacağım.
Burası güzel ha. Bak şöyle gece gece olup da şöyle kumlu yeri seviyorum. Bu kumlu yerlerde oynamayı severim böyle. Araban filan pisleri güzel gözüküyor. Işık da yanıyor ya. Bu muydu lan? Aa, biz böyle bunlar oynayacak da. Şuraya da son, şuraya da oynayalım. Bu arada bir şey de içelim ya. Oh. Şurayı da hiç sevmiyorum bak. Araya düşeceksin. Oo. Hayır ben. Woohoo! İlk denemede ilk defa ilk denemede geçiyorum. İlk defa bile. O kadar oynamışlığım var. İlk defa ilk denemede geçtim. Abi. Bir dakika sürüyor map ya. Hiç sevmiyorum. Üç tane şey var. Yani üç kez dolaşacağız. Hop. Pat. Hop. Abi, abi haritaları da seviyorum bak. Böyle hiç elini bırakmadan geçiyorsun ya. Burada burada bak bak. Hop ama iyi yaptım. İyi yaptım. elli al, hayır bu geçme beni, geçme beni. Al işte ya. Bu adam hiç çarpmaz ki. Ben bu adamı geçemem. Hop, nasıl geçemezsin lan? He? Bu bileyim mi lan? Ne anlar Trackmania'dan? Ustayız biz usta. Yıllarım geçti bunda. Güzel oyun ya. Oy! Oh! Oh! O kadar arkasından laf edersen olacağı bu. Neyse oynayalım, ne olacak? Bu işte. Böyle arada çarpıyorsun. Artist yaparsan böyle. İki madalya kazandım ha. Çarptım iki madalya. Şuraya böyle. Bak. Şu çarpma yerlerini de hiç sevmiyorum. Çarpıyorsun, duvarlar var. Onları hiç sevmiyorum. otuz saniye. Buradan sağdan mı gideceğiz, soldan mı? Sağdan gidiyoruz. Evet, bu adam sağdan gidiyorsa demek ki sağdan. Bak bak bak. Şu deliğe düştük mü çok gıcık olur. Evet, yedi salise. Hop. Hayır hayır, düzgün düş, düzgün düş. Ya.
Yani ne olursa olsun, ne olacak? Geri kalsak ne olur yani, değil mi? Hayır, o değil, geri kalsak değil. Aşağı düşecek. E ben daha demin dedim yok altın madalyası olmaz, değil mi? Ya boş. Haritayı göstereyim yeter. Değil mi? Onunla kim uğraşacak? Şu, şu haritada çok zor. Hız veriyor. Tık diye yanında şey çıkıyor. Duvar. Vuruyorsun duvar. Hop. Bak bak. Sen kimi geçiyorsun? Hayır hayır hayır. Altın madalya gel buraya. Gel buraya altın madalya. İşte bak ben bu haritaları hiç sevmiyorum. Küçük harita. Geçtin, anladık. Tamam geçtin hadi. Hadi hadi geçtin. Ha, aferin. Hop. Ama öbürleri geçemedi tabii ki. yirmi yedi saniyede buraya geçiyoruz. Hmm, şu çimenlerde yavaşlayacağız. Bak bak adam içimde gidiyor bak. Oğlum beni taklit etme lan. Ha, buradan vites boştaymış. Şurada galiba vites açılıyor. dört salise hayır, niye frene bastım? Niye bastım? Niye bastım? Niye bastım? Basarsan kaybedersin hacı. Eskiden ben bunları daha zor geçiyordum. Şartları görmek için. Bu pisti açmak için pist et diyor. Onunla ya, bir gitar şundan onunla mı uğraş? Hayır onunla mı uğraş? Neyse şu siyah. Bir, ha, şuradan bir bölüm oynayalım. Ee, buradan şöyle bir bölüm yok. Şu bölüm oynayalım. Geç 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 geç. Bu oyundan daha fazla video isterseniz like atmayı unutmayınız tabi. Yani ne kadar like o kadar bu videodan. Onlara özenle bakıyoruz zaten. Bak şuraları çok seviyorum bak bak. Hop. Ben bu haritaları bayılıyorum. Geç lan yürü git. Lan. Bak bak çarpacağım. Hayır çarpacağım. Ha çarpmadım. Hop. Yok o adam geçti. Hop. O adam beni geçti ya. Hayır. Geçmene izin vermem. Oo. Tabii izin vermez. Evet. Şu kırmızıdan. Aynen şu kırmızıdan şu bölüm oynayalım.
elli altı saniye. Al işte. Zor böyle. E tabi. Siyahtan açarsan. Hop. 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 Oo. Ha bundan sonra yok altın madalya yok şey. Ben şu anlık şey için yapılış yapıyorum. Haritayı göstermek için. Hop. Evet. Harita hep bok gibi. Tövbe. Terbiyesiz. elli altı, elli beş saniye. Hadi daha. Bu, bu haritayı sonuna kadar oynayacağım. Geçtim geçtim. Aa bu harita. Şurası bazen atlanmıyor abi. Ben buraya atlayacağım. Ben buraya atlayacağım. Atlamazsam oynamıyorum. Şurayı hiç fren yapmadan şöyle tamamdır. Yani biz o kadar ezik değiliz yani. Oynamayalı yıllar oldu. Bundan birazcık bilgimiz. Hayır. Ben bu, bu bölümü bitirmeden başka bir bölüm oynamak yok. Yasak. Hop. Evet. Geldim. Tam dibindeyim. Tam dibindeyim. Bir salise var aramızda. Hop. Sen frene bas cacığım. Hayır, duvara vurdum. Ama bir saniye arada fark olduğu için geçemedi beni. Hop. Aradan geçtim. Hayır. Ya şunu görüyor musunuz ya? Neyse. Ha buradan devam etsek acaba araya atlayabilir miyiz? Abi dediğim gibi ben bu bölümü geçeceğim. Abi. Sus köpek. Hadi bakalım. Hop. Atladım. Bu sefer iyi atlayamadım. Neyse sorun olmaz. kırk sekiz saat. Gel. Gel. Harbi var ya. Ne gıcık kaptırdınız ya. Şuradan da bir aşağı düşseydim var ya. Evet çok yavaş, çok güzel gidiyorum. Benden iyi giden yok ya. Evet. Ya lafımı geri alabilir miyim diye düşünüyorum ama. Hadi bak. Ya geçeriz, ne olacak? Ha bile. Hatta ben bu altın madalyayı bile geçerim yani. O kadar. O kadar diyorum. Ciddi oynuyorum. Evet çarptık. Tamam, altın madalyaya geçmeye sektörü. Oh, buradan da çarptık. Güzel. Çok güzel. Çok muhteşem. Ya oğlum burayı nasıl geçeceğiz ya? Manyak mısın ya? Hay o bilgisayar kim oynamışsa. Manyak manyak maplar yapıyorlar. Şuraya bak bak bak. Aa geçtim sus.
Hop. bir saniye on beş saat. Abi adamın arkasından duman çıkıyor. Bizim arkamızdan hiçbir şey çıkmıyor. Niye biz eziyoruz? Abi şuradan nasıl? Abi dümdüz önümdeki şeye çarptım ben. Evet anladım. Tamam. Geçemeyeceğiz. Hadi. Anladım anladım. Şuraya son kez oynayalım. Sonra online map oynayalım. Ya online map diyorum. Online oyun oynayalım. Bazı bölümleri var süper. Böyle başladığın anda hiç sağa sola gitmeden hep dimdik basıyorsun. Öyle bölümler var. Öyle dimdik geçebiliyorsun. Tabii o bölümler sarmıyor. Ya abi buradan nasıl geçilir ya? Manyak mısınız siz ya? Şuna bak, şuna bak, bak bak. Buraya bak bak. Hop. Ha geçiliyor. Bak. Geçiliyor ama altın madalyayı geçemezsin yani. Öyle bir şey var. Hop. Evet. Aynen. Süper bölüm. Bayılıyorum bu bölüm. Güzel fren yaptım. Aa, kumlu yer. Şuraya atlayacağız. Oo. Evet. Oo, yaptım, geçtim yani bak. Hop. Gördünüz mü? <laughs> Bana bak ya. Adam bitirdi ha. Çaktırma. Aa bitirmedi, hala bitirmedi. Abi. <laughs> Ağlayacağım. Şuraya geç şuraya. Heh. Geç şuraya da. Heh. Heh. Heh, tamam. Allah Allah. Şöyle sola döndük mü? Hoş. Ya al işte bak bak. Bak. Sen ne rahatsız bir insan. Ama bitirdim ha. İnşallah duvara çarpmam. Hmm. Kesin çarpmazsın. Hele o çarpmam dedin ya. Yüzde yüz çarpmaz. Bak bak. Buradan bölümü bitiriyor. Abi. Hah burada. Ne yapıyorsun lan burada? Hı? Kendi rekorunu geliştirdiniz. Oo, kendi rekorumu geliştirdim. Ben süperim. Neyse. Şey internetten tavsiye edilenler buna girelim. Gir. Ne izleyici? İzleyici olarak girilir mi?
Hadi be dol. Doldu. Oha bu ne lan? Burası oynanır mı? Hop. Kimse de daha rekor kıramamış ha. Abi yapma abi abi abi. Abi. Gördünüz mü online? Bir sürü adam var. Manyak manyak bir sürü adam var. Buranın rekoru kaç acaba? Onu sorabilir miyim? Rekoru kaç buranın? beş saniye. Abi beş saniyede nasıl geçtim burayı? Bana bunu açıklarsanız çok sevinirim. Hop hop hop. on dört saniye diyor. Aha geçti. Aa, aa, Allah. Orada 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 tamam buldum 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 buldum. Anladım neden on dört saniyede geçti yani. Hop hop hop. Of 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 ne geçtim ne geçtim. Böyle geçme yok ya. Böyle geçme yok. Ya abi bu ne ya? Manyak mısınız ya? Ne geçtim orada bak. Profesyonel geçtim orada. Manyak gibi olmadı ya. Çok süper geçtim yani. Rekor kırabilirdim. Hadi bakalım oturayım. Al işte. Bak kimse de rekordan kırmamış. üç dakika var bitmesine haritanın. Beyler sunucudan çıkmayın. Ya. Harbi var ya. Hadi bakalım. Abi orada profesyonel olarak geçtim ya. Şimdi geçer nazar değil. Abi birisi kırk saniyede bitirmiş. Helal ya. Yani böyle şeyler. Helal. Nasıl geçti diye soracağım da. Ya ama Allah Allah. Yok o bir kez geçilir demek ki, anladım. O bir kez geçilir. Ya bu nedir abi? Harbi sinirlerim bozuldu ha. Bak adam on dört saniye seksen saniyede geçti ya. Ben de yapabilirim bunu. İnanıyorum. İnanıyorum. İnanma sen, inanma. Sakın inanma. İnanırsan olmaz.
Hadi bakalım. Geçebilirsin Johnny. Johnny. Johnny Johnny. Abi hadi ya. Brezilyalı var. Oğlum. Oğlum. Adam aynı saniyede oha yetmiş dörtte bitirdi. Ne yapma ya, ben de bitireceğim. Of tamam. Tamam tamam. Şöyle. Şöyle. Abi orada nasıl geçilecek ha? Çok saçma. Harbi diyorum çok saçma. Sinir etti beni. Bak bak bak. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz hareketler yapıyor. Abi ben geçeceğim onu. Kaç saniye olursa olsun ilk üçe girerim ben. Daha ne istiyorsun? Türkiye'yi göstereceğim. Sen bu gidişle hı hı, gösterirsin. Hop. Ya bu, bu map güzeldi. Tavsiye ederim. Dur. Evet, evet, evet. Aa, aynı yere girmiş. Ya aynı yere girmiş. Dur. Çık. Çık aynı yere girmiş. Buram. Bak bak bu sefer başka bir yere girmiş. Hadi dol bakalım. Dol lan. Hı. Oo. Oo. Büyük harita ya. iki dakika var. Ve en büyük yukarıda kırk saniye. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Manyak manyak maplar yap. Kim yapıyor bunları ya? Abi ayıpsın ya. Yapmayın şöyle haritalar. Millet geçemiyor. Buradan ben çıkacağım. Ha, bak takla atarsın. Aha, aha atmadım mı? Hadi bakalım. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. O adam çarptı. Manyak. Manyak. Hop. Oy. Evet iyi gidiyorum.
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak kolaymış la bu. <gasps> Bu bana yapılır mıydı? Bu, bu bana yapılır mıydı ya? Ya harbi diyorum, bu bana yapılır mıydı? Ne yaptım ben orada ya? Ayıpsın ya. Harbi ne yaptım ben orada? Öf. Lan. Oğlum daha yavaş, daha güzel gittim buradan. Manyak gibi gittik oradan. Düştük. Hadi bakalım, otuz iki saniye kaldı haritanın bitmesine. Geçeceğim ben bu harita. Bu harita geçilecek. Bu harita geçilecek abi. Yakınız. Sona yakınız. Hadi. Son. Hadi. Hadi on altı saniye kaldı. Yapma bana bunu. E nerede bunun sonu ya? Ve aa, o neydi? O neydi? Ben hiç anlamadım. Geçtik ama geçemedik. elli yedi saniyede geç. Ha, elli yedi saniyede geçmişim. Tamam. Tamam, elli yedi saniyede geçmiş. Anladım. on beşinci. İyi, hadi bakalım. Sıradaki harita gelsin. Geldi. Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Bekliyorum. Bu kadar da beklenir. En büyük rekor kırk saniye otuz yedi saniye. Hadi pat. Oha oha, kaç kişi çıktı. İlk ben çıktım. İnşallah bu sefer doğru yoldan gidelim. Ha, daha demin de doğru yoldan gittik zaten. Hadi bak. Abi onlar ne, niye o kadar hızlı gidiyorlar? Nitro mu var oyunda? Yok. Biz de yani o kadar hızlı çıktık. Çarpmadan gidiyoruz. Abi, ay. Senin de oyunun da geleceğini, gelmeyeceğini. Neyse, hadi yapacağız. Ben yaparım oğlum. Manyaksın. Tamam, burası. Adam düştü, yuvarlandı, kalktı ayağa. Ne yaparsın oğlum? Sakin. Ne oldu lan, o adam uçtu. Bak bak.
Benim ben yapacağım burayı. Hadi bakalım. Ne oluyor da adam ters gidiyor. Adam niye ters gidiyor? Aa, ay nereden gideceğiz? Aha buradan. Hayır ya. Ya hayır ya. Hayır hayır hayır, devam ediyoruz. Evet evet devam ediyoruz. Sakin. Sakin. Evet devam. Şuradan şuradan. Buradan nereye gideceğiz? Ne saçma yol ya. Sizin yaptığınız oyun. Ah yaptım. Yaptım evet. Evet yaptım. Bir altıncıyım. Süper. Altıncıyım. Kaç dakika kaldı? üç dakika elli sekiz. Belki bir rekor daha kırabilirim. Kendi rekorumun dokuz salise. dokuz. dokuz salise geride gidiyorum. Niye öyle? on iki salise geride gidiyorum. Daha demin daha mı iyi ya? Vay. Aa. Al işte geçtim. Hop. Süper. Hayır çarpacağım. Çarpma. Evet. Evet çarpmadım. Bir saniye ilerideyim. Güzel oynuyor. Bir saniye hala ilerideyim. Evet. Bu sefer buraya hiç şey yapmayacağım. Süper. Hayır. Oraya giremeyeceğim. Aa, on sekiz saniye ama on yedi. Evet on yedi saniye ilerideyim kendi rekorum. Bakalım. O. Gene aynıyız yani. Neyse hadi bakalım. Bu sefer iyi rekor kıracağız. Bu sefer harbi diyorum daha iyi rekor kıracağız. Evet. Evet hadi. Yapabilirsin Johnny. Johnny yapar. Orada niye çarptın? Orada niye çarptın? Onu söyler misin? Neyse. Hadi. Hop. Hayır. Hayır. Oh. Az daha çarpıyordum. Kıl payı. Kıl payı. Kıl payı kurtuldum. Şuraya da güzel geçersem. Evet. Evet. Hayır yapma bunu bana. Bunu bana yapma. Ve dördüncüyüm. Evet. Dört. Dört değildir. Ama üçüncü olma. Evet. Daha üçüncü olamam. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu videodan bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hadi hoşça kalın.